Merhabalar, World of Türkiye'de Türkiye'nin dünyasında görünenin arkasına hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la birlikteyiz. Ceyhun merhaba, selamlar.
Selamlar Barış.
Şimdi yine sıcak bir gelişmeyle güne başladık bugün. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump bir ateşkesten söz etmişti. İşte sabah saatlerinde onunla ilgili gelişmeler yaşandı. İran önce sabah saatlerinde İsrail'e 6. dalga füze saldırısı yaptı. Sonra Amerikan Başkanı Trump İran saldırılarının ardından ateşkesin başladığını açıkladı. Taraflara aman dedi, anlaşmayı ihlal etmeyin. Hatta işte teşekkür etti. Biliyorsun İran Katar'da Amerikan üssünü vurmuştu. Trump demişti ki ya İran'a teşekkür ediyorum, bize haber verdi. İşte ondan sonra böyle bir saldırı düzenlendi ama bir zayiat vesaire yok. Ya dedi bu aslında iyi de oldu bir anlamda. İran'da içini boşaltmış oldu falan gibi bir açıklama yaptı. Ya böyle enteresan bir 12 gün yaşadık. 12 günün sonunda geldiğimiz nokta ateşkes. İran tarafı duyurdu, İsrail tarafı duyurdu. Netanyahu dedi ki biz dedi kabul ediyoruz Trump'ın ateşkes teklifini. Sanki kabul etmeme gibi bir ihtimal varmış gibi böyle bir açıklama yaptı. Amerikan Başkanı da dedi ki resmen açıkladı. Evet dedi, ateşkes başladı. Benim için dedi artık bu 12 günün sonunda savaş bitmiştir. Hatta bir de isim koydu ona, 12 gün savaşı dedi. Nihayetinde geldiğimiz nokta.
Eskiden vardı ya 6 gün savaşı falan.
Ha işte o da Trump da öyle bir isim koydu. Tabii uzun uzun mesajlar attı Trump olanlara dair. Şimdi 12 günün sonunda göreceğiz bakalım. Yani İsrail ne yapacağı belli olmuyor biliyorsun. Tutar bir füze fırlatır. Ne bileyim, Trump da çok tutarlı bir adam değil. Başka bir şey diyebilir akşama doğru. Ama arzu edilen o ki, yani benim de gönlümden geçen kalıcı bir ateşkes olsun. Bu mesele sonlansın. Çünkü hepimizi, bütün dünyayı etkileyen bir konu nihayetinde. Türkiye'ye de etkileri oluyor elbette. Dünyada işte bölgede böyle bir gerilim kimseye bir fayda getirmez. Ya bizim açımızdan en azından böyle bir fayda getirmez. Şimdi şu soru tabii sabahtan beri pek çoğumuzun aklında. Ya ne oldu bu 12 günde aslında? Şimdi diyorum ya, haber verilerek, karşılıklı haber verilerek fırlatılan füzeler, işte takım açıklamalar, tehditler, önce savaşacağız sonra barışacağız diyen bir Trump, işte İran bize saldırdı sağ olsun teşekkür ediyoruz haber verdi diyen bir Trump, ne bileyim işte Netanyahu'nun açıklamaları, işte İran'dan aynı şekilde gelen açıklamalar. Ne oldu Ceyhun? Yani bu 12 günün sonunda Amerika, İran ve İsrail açısından baktığında kazanımlar neler, kayıplar neler? Biz ne yaşadık, ne gördük?
Ya burada kaybeden bir kere İran oldu. Şöyle İran oldu. Tabii ki o 13 Haziran'dan itibaren böyle en üst düzey 13 tane askeri ve istihbarat isminden 9'unu kaybetti. Ondan sonra güvenlik bürokrasisi büyük yara aldı. Artı İran hava sahasını kaybetti. Ondan sonra İran artık ülke içinde de çok güvenli olmadığını gördü. Amerika Birleşik Devletleri ilk defa vurdu. Yani elbette İsrail'in zarar görmeyecek işte algısı çökmüşse de İsrail'in de kayıpları olmakla beraber İran'ın da artık ülke içinde vurulduğunu gördük. Geçmişte de bir iki şey yapılmıştı ama burada işte ilk gün 200 uçakla sorti yaptı, saldırı yaptı. Daha sonra uçaklarla devam etti. Üstüne gitti, Amerika bombardıman yaptı falan. İran için bana sorarsanız Irak'ın meşhur bir Babil Harekatı vardır. İsrail ordusu 1981'de girmiştir. Hava gücü Irak'ın nükleer tesislerini vurmuştur ve ondan sonra Irak için son başlamıştır. Bence İran Irak'ın imhasına giden sürecin başlangıcını şu an yaşıyor. İmha olur mu bilmiyoruz. Yani Irak gibi bir durumla karşılaşır mı bilmiyoruz ama çünkü İsrail işte sonuçta İran büyük lokma. İran'ı bir anda yutamazsın. Parça parça yutman lazım. Zamanla yutman lazım. Enerjisini harcatman lazım. Gereken darbeleri indirdiler. İşte Trump'ın cümlesindeki gibi İran'da gazı boşalmışken şimdi bir sakinleşelim. Çünkü İran'da işte İsrail'de darbe yedi bu süreçte.
Evet.
İsrail'de darbe yediği için İsrail'in de yaralarını sarması lazım. İsrail daha Gazze'de soykırıma devam edecek. Suriye'de bir şeyler <laughs> yapması lazım. İşgallere devam etmesi lazım. Ona yönelik gücünü tahkim etmesi lazım. O yüzden yani esas kaybeden İran, artı İsrail'in de kayıpları var. Ama burada esas olarak dediğim gibi İran'ın kaybettiğini söyleyebiliriz. Ya şöyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Düşünenlerden değilim. Danışıklı dövüş olduğunu düşünenlerden değilim. İran'ı çok eleştirdik. İran geçmişte İsrail'le Amerika ile gerilimlerden karşılıklı olarak iki tarafta faydalanarak ilerliyordu.
Hı hı.
Birbirlerini gerekçe gösteriyorlardı. İlerleme zemini oluşturuyorlardı. Bu emperyalistlerle Siyonistlerin de işine geliyordu. Çünkü eğer İran'ı sahadan çekerlerse karşılarına bu sefer Türkler ve diğer Arapların çıkma riski vardı ki çok daha büyük tehlikeydi bu İsrail ve Amerikan planları için. İran iyi bir gerekçeydi onlar için. İran da sahada oyalanıyordu ama artık o dönem geçti. İsrail ve özür dilerim Amerika sahadan çekilmeden İsrail'e alan bırakıyor. İran'ın boşalttığı yerleri İsrail üzerinden doldurmaya çalışıyor. Yani Türkler ve Arapların doldurmasına izin vermiyor.
Ve böylece onun zemini oluşmuşken İran'ı artık geriye itmeye başladılar. Yarın öbür gün İran'ın boşalttığı alanlarda, yani bu şu anlama gelmiyor, Türkler gitsin işgal etsin, Araplar gitsin işgal etsin anlamda söylemiyorum bunu. Ama nüfuz alanı noktasında yarın öbür gün Türklerin, Arapların, Arap dünyasının bir hamlesi olduğunda karşılarında İsrail olacak, Amerika olacak. Bu da dediğim gibi coğrafyamız açısından daha olumsuz bir şey. Yani işte o nihai hedef Türkiye'ye adım adım ilerleme. Ek olarak bir şey daha var. Az önce bir cümle söyledim. Dedim ki İran hava sahasını kaybetti.
Hı hı.
İran hava sahası artık bu saatten sonra İran'a ait değil. Amerika, İsrail istediği gibi giriş yapar, çıkış yapar. Ondan sonra yarın öbür gün Irak'a yaptıkları gibi uçuşa yasak bölgeler ilan edilebilir belli noktalarda falan. Bu da İran'ın parçalanmaya giden sürecinin önünü açabilir. Ek olarak İran zayıfladıkça Basra Körfezi'ndeki etkisi kırılabilir ve böylece Amerika Birleşik Devletleri Basra Körfezi'ne ve Hürmüz Boğazı'na çok daha fazla ağırlığını koyabilir. Tam kontrol sağlayabilir. Tam kontrol sağlarlarsa dünya petrol ticaretinin çok kritik bir bölümünü daha kontrolünü ele geçirmiş olur. Çin'e giden petrolün kontrolünü ele geçirmiş olur. Çin'e gidişi engelleyebilir. Yani bakıldığı zaman kaybeden İran ve İran'ın destekçileri, kazanan burada Amerika oldu diyebiliriz. İsrail Amerika'nın müttefiki olması çerçevesinde kazandı. Ama İsrail'in de kayıpları var tabii. Yani İsrail o demir kubbe efsanesi çöktü.
Tabii, tabii.
Onu söyleyelim. Bir korkuları var. Bir boyut dün Eray Güçlüer değerli hocamız söyledi. Onu bizim Times of Defense şeylerinde ve yine sizinle YouTube yayınlarında aktarır daha detaylısını. Dün bir ortak, yani bir programda beraberdik Eray hocamızla. Eray Hoca çok kritik bir şey söyledi. Türkiye dedi bu süreçte dedi Türkiye'nin radarları İsrail F-35'lerini tespit etti dedi.
Hı hı.
Bak bu çok acayip bir şey. F-35'ler radarlara görünmüyordu hani.
Tabii,
Şimdi İran radarı tespit edemedi ama biz tespit ettik. Detayını Eray Hoca'ya bırakalım.
tabii, tabii.
Şimdi Eray Hoca çok daha hakim. Bu savaştan bizim de çünkü çıkardığımız dersler var, bazı sonuçlar var. Burada önümüzdeki döneme herkesin hazırlık yapacağını söyleyebilirim yani.
Evet. Peki şimdi tabii merak edilen bir soru da şu. Şimdi Trump diyor ya 12 gün savaşı benim açımdan diyor bu ateşkesle beraber savaş artık noktalanmıştır, bitmiştir. Riskler var elbette. Dediğim gibi Trump bugün böyle söylüyor ama yarın çıkıp başka bir şey söyleyebilir. İşte İran'ın içindeki Mossad ajanlarından bahsettik ilk günden itibaren biliyorsun.
Tabii.
Orada tehdit bu anlamda orada tehdit bu anlamda devam ediyor.
Halen oradalar.
Ateşkes sürecini çok rahatlıkla provoke edip bozulmasına sebep olabilecek bir yapı hala içeride. Ve İran bunu tespit edebilmiş değil tam anlamıyla. Ha, tespit ettikleri var. Onları zaten idam etmişler vesaire. Bir takım görüntüler, fotoğraflar var. Ama o da tabii teyitli bilgi değil elbette bunlar. Çünkü oradan İran'dan herhangi bir bilgiyi teyit etmek çok kolay olmuyor biliyorsun.
Diğer taraftan İsrail, Netanyahu rahat duracak bir adam değil.
Tabii. Evet.
Şimdi belki dediğin gibi 3-4 gün bir geri çekilip toparlanma, işte tahkimat yapma, sonra belki 5. 6. günde yeni bir hamle görebiliriz Netanyahu'dan. Bütün bu riskler var. Ancak şimdi çok önemli bir noktaya dikkat çektin. Dedin ki yani bu İran'ın resmi ve gayri resmi yollardan Çin'e sattığı bir petrol var. Çok bunun maliyeti de yani 30 milyar dolarlık bir şeyden bahsediyoruz. Petrolden bahsediyoruz.
Evet.
Bu hakim olma çabasındaki güçlerin de yani özellikle işte Amerika Birleşik Devletleri'nin de maşası İsrail'le beraber bunu ele geçirme gibi bir hedefi olduğunu biliyoruz. Çünkü niye? Asıl hedef zaten Çin. Yani bizim gözlerimizin çevrileceği yer Pasifik olacak ilerleyen günlerde.
Tabii.
Yani Pasifik'te kopması beklenen bir fırtına var. Biliyorsun bunun öncü işaretlerini alıyoruz.
Tabii.
Şimdi iki soruyla tamamlayalım. Birincisi dediğim gibi risklere rağmen kalıcı bir barış bekliyor musun? Bir diğer sorum da son soru da şu olsun. Acaba biz aslında Pasifik'te kopacak o fırtınanın bir fragmanını mı gördük burada? Asıl mesele o mu?
Aynen öyle. Esas savaşın, ikinciden bahsedeyim. Esas savaşın ön çarpışmaları yaşanıyor aslında. Yani esas mücadele tabii ki yani doğrudan savaşla mı olur, başka türlü mü olur ama Amerika ile Çin arasında yaşanacak gibi gözüküyor. Amerika ve müttefikleri ve Çin arasında. Başka başka ülkeler var. Bunlar Çin'le de ilişki içinde, Amerika ile de ilişki içinde.
Hı.
Mesela bir tanesi Türkiye. Ha diyeceksin ki Türkiye NATO üyesi, Türkiye doğrudan taraf değil mi?
Tabii.
Değil. Çünkü niye? Türkiye aynı zamanda bir kuşak ve bir yol projesinde de önemli bir ülke, orta koridorda ve Türkiye kendi çıkarları çerçevesinde bakıyor.
Tabii.
Bize ne Amerika'nın çıkarından?
Yani.
Yani ben Çin'le de iletişime geçerim, Rusya'yla da iletişime geçerim, İran'la da iletişime geçerim, Amerika'yla da Almanya'yla da iletişime geçerim. Bağımsız bir devletim ben. Türk'ün çıkarı, Türkiye'nin çıkarı ne şey yapıyorsa oraya göre hareket ederim. Şimdi bu noktada esas mücadele Çin'le yapılacak. Katılıyorum ve burada Çin sahayı boş bırakmaz. Şimdi evet İran'a yönelik bu kadar sıkıntılı süreçler var ama alttan alta Çin'in bazı destekleri söz konusu olabilir sahada.
Hı.
Ve çünkü sonuçta sen de söyledin, milyarlarca dolarlık bir petrol anlaşması artı 2021 yılında 25 yıla yayılacak şekilde yılda 10 milyarın üstünde düşün bir para, yaklaşık 15 milyar dolara yakın yılda bir anlaşma 400 milyar dolarlık. Çok büyük para. Yılda 15 milyar dolar çok ciddi bir paradır yani. Çin'den İran'a akıyor. Ve Çin güvenlik bürokrasisi İran'da şu an etkin aslında. Çin'in desteği artabilir İran'a. Mukavemet desteği. Ama şöyle bir risk var. Şimdi bak, Amerika ile Çin rekabet ediyor. İşte dünyanın en büyük sıkıntısı o.
Dünyadaki her ülkenin en büyük sıkıntısı o. Yahudi lobisiyle mücadele edemiyorlar. Bak Çin de İsrail'le iyi ilişkiler içine giriyor. Rusya da iyi ilişkiler içine giriyor.
Evet.
Oysa ki İsrail Çin'in de Rusya'nın da en büyük düşmanı aslında.
Doğru.
Yani bakıldığı zaman merkezleri Amerika Birleşik Devletleri emperyalist politikayı beraber belirliyorlar. Yani Çin karşıtı, Rusya karşıtı politikayı beraber belirliyorlar. Ama İsrail'le bir ilişki içindeler ve bu nedenle işte İsrail'le kim çarpışırsa dengede durmaya çalışıyorlar. Diplomasiyi onlarla kaybetmemeye çalışıyorlar. Ya kaybedin arkadaş. İsrail'le gerekirse diplomasiyi kaybedin. Çünkü İsrail yani gidiyorlar mesela, tamam Çin'in mesela bir ara işte bir kuşak bir yolda Güney Koridor'da İsrail limanlarıyla bağlantıları vardı. Aşdod limanıyla Hayfa limanı.
Hı.
Galiba ikisiyle de baskı neticesinde anlaşmalar iptal edildi. Çinli firmalarla yapılan anlaşmalar iptal edildi. Batı'dan gelen baskı. Bak İsrail hiç şey yapmıyor.
Tabii.
Batı ne derse onu dinliyor. Batı da İsrail ne derse onu dinliyor. Şimdi burada İsrail-Çin ilişkileri ekseninde bakarsak olaya Çin'in bu saatten sonra İran'ın yanında saf tutması lazım. Çin'in. Artı biz başka ülkelerden bahsediyoruz da İslam dünyasında İran'ın yanında saf tutması lazım. Yani biz halen, bak Türkiye'de halen şunu tartışıyoruz.
Ya tabii.
Ya Talat Paşa şöyle, Abdülhamit şöyle, Atatürk şöyle, Tayyip Erdoğan şöyle. Hani Bizans'ta işte bizim fethimiz yaklaşırken Bizans'ta hala meleklerin cinsiyeti tartışılırmış ya.
Hı hı.
Melekler erkek mi dişi mi diye. Oysa ki bizim fethimizin artık eli kulağında, yani doğum sancısı başlamış. Yani Bizans zihniyeti o yüzden kaybetti. Şimdi biz her tarafımızda saldırganlık var. Bizim içimizde bazı, açık söyleyeyim yani gaflet ve delalet içindekiler. Hıyanet demeyeyim. Ama gaflet ve delalet içindekiler halen Atatürk'e laf söyleme derdinde bir grup. Bir grup Talat Paşa'ya laf söyleme derdinde. Bir grup Abdülhamit'e laf söyleme derdinde. Ya arkadaş hepsi bizim ya. Hepsi bizim. Günahıyla sevabıyla eleştiririz, şudur budur. Ama bizim şunları bir tartışmayı bırakın.
Evet. Ya bunu biz hep söylüyoruz biliyorsun.
Yani
Pek çok olayda konuştuk bunu seninle.
tabii.
Ama maalesef bir şey bulamıyoruz.
İslam dünyasında farkı yok ki Barış.
Ha işte İslam dünyası dedin ya, ben o yüzden gülümsedim böyle biraz.
İran vuruluyor. Ha, aynen öyle.
Çünkü İslam dünyasının tavrını biliyoruz abi. Yani ya en basitinden Gazze meselesine baktığımızda yani artık söyleyecek kelime yok onlarla alakalı.
Ya sorma. Tabii, tabii.
Yani o yüzden hani bu konuda da İran meselesinde de şu ana kadarki tavırlarını gördük.
Sen evet bir ideali söylüyorsun ama yani ben beklemiyorum açık söyleyeyim. Yani İran'ın tarafında saf tutacaklarını, İran'a bir destek falan bir şey beklemiyorum ben onlardan. Onlar kuyruğu, tabii onlar kuyruğu çoktan kaptırmış.
Ya Batı emperyalizmine bakalım. Tabii. Batı emperyalizmi kaptırdı. Ya düşün, İran vuruluyor, sevinenler var. Bak emin ol yarın öbür gün Türkiye vurulsa İran'dan da sevinenler çıkacak.
Bu arada aklıma gelmişken şimdi konu konuyu açıyor da onu da söyleyeyim, ona girmeyelim ama ona sonra gireriz. Bak şimdi biz terörsüz Türkiye'yi konuşuyoruz ya. Hani bir fesih kararı aldı PKK.
Hı hı.
Topladı işte kurultayın, kongresini her neyse. Bir fesih kararı aldı. Bu arada silahı bırakmadı hala. Bıraktı gibi yanlış algı oluşmasın. Onu da yani ne olacak?
Henüz bırakmadılar, evet.
O süreci takip ediyoruz. Şimdi bu arada şu oldu. PKK'nın İran'daki kolu olarak bildiğimiz işte PJAK biliyorsun.
Tecak.
PJAK ne dedi çıkıp? Bak arada kaynadı o. Biz dedi İsrail destekliyoruz dedi.
Tabii.
Bak biz İsrail'in yanındayız.
Tabii.
Bu rejim değişmeli. İşte gereken yani şunu söylemeye getiriyor. Biz de içeriden sana silahlı desteği falan filan veriyor. Şimdi biz bu arada silahların bırakılmasından söz ediyoruz ve tümüyle. İşte buna PJAK da dahil, diğerleri de dahil. Çünkü Öcalan'ın çağrısı öyleydi biliyorsun. Beklenti de öyle.
Aynen.
Ankara'nın şeyi de öyle.
Aynen öyle.
Bak bu da dikkatten kaçtı. Şimdi bu adamlar bunlar yaşanırken acaba silah bırakacak mı sorusu.
Tabii.
Yeni bir gündem. Şimdi yarın öbür gün de bunları konuşmak lazım biraz aslında.
Ya peki.
Bize yansımaları.
Kandil acaba, Kandil diyecek ki, yani Kandil çünkü Bese Hozat zamanında söyledi, konuştuk da seninle.
Tabii.
İşte İsrail bölgede yeni hegemon güç dedi.
Tam da öyle. Onu diyorum işte. Yani şimdi konjonktür değişiyor.
Ha.
Başka şeyler oluyor. Bir dakika ya şu terörist Türkiye falan diyoruz biz. Fesih ettik kendimizi ama.
Aynen. Ben başka bir iddia atayım mı ortaya? Bak Öcalan'ın şöyle bir cümlesi çok ilginç.
Ha,
Aydınlık yayınladı biliyorsun.
evet evet.
İsrail beni öldürebilir dedi. 21 Nisan'da Demlilerle yaptığı görüşmenin notları ortaya çıktı biliyorsun.
Evet evet.
Daha doğrusu heyetle yaptı. Görüşmenin notları ortaya çıktı. İsrail beni öldürebilir diyor. Ben şeyi de okumuştum. Örgütün kongresine gönderdiği mektubu da okumuştum. Ve Öcalan bu arada şunu da ısrarla söylüyor. Ben dışarı çıkmak istemiyorum diyor. Ben burada iyiyim diyor.
Hı.
Çünkü yani hakikaten güvenlik noktasında ciddi sıkıntılar olabilir. Çünkü abi acılar falan filan.
Tamam. Tabii tabii. O zaman şöyle yapalım.
Kandil ve Dem'den birileri, yarın daha detaylı konuşabiliriz.
Onu yapalım.
Birileri Öcalan'ı ısrarla dışarı çıkartıp acaba etkisizleştirmek mi istiyor mesela?
Bu önemli bir soru. Şimdi bak bu boyutuna bakalım biraz.
Hı hı.
Hazır ateşkeste varken yeni bir şey olmazsa tabii şimdi biliyorsun dedim ya Trump ne yapar belli değil.
Tamam. Aynen. Hepsi birbirleriyle bağlantılı.
Netanyahu.
Yok, iyi de olur, güzel de olur.
Heh, yarın onu yapalım. Yani bu İran, İsrail'in 12 gününün Türkiye'ye yansımaları, terörsüz Türkiye sürecine etkileri vesaire gibi bir başlıkla bunu konuşalım.
Tabii.
Bu önemli çünkü. Şu senin söylediklerin de önemli. Onları detaylandıralım yarın. İstersen bugün bu kadar diyelim. Ceyhun ağzına sağlık.
Olur. Senin de ağzına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Değerlendirmeler dostlara çok selamlar olsun. Bir kez daha hatırlatalım her seferinde olduğu gibi videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, altına sabit bir yorum bırakmayı unutmayalım.
Selam olsun.
Yarın sabah tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim. Selamlar olsun.